Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Çınar'la parka geldik. Çınar şu anda salıncakta kendisini sallamak yerine arabasını sallıyor dedik ve anneciğim bak dutlar var yerde, gördün mü?
Hadi gel.
Bak dut ağacı bu Çınar. Bak dut ağacı çok tatlı oluyor bu. Hadi çık bakalım.
Bunu çok geç.
Evet. Hadi sen buradan gönder bakalım arabanı. Gönder anneciğim. Au! <laughs> Beni eziyordu ya. Jip beni eziyordu Çınar. <laughs> Ay çok korktum. Ne kadar hızlı attın öyle. Hadi kay bakalım oradan anneciğim. Aferin oğluma. Düştün mü? Bir şey olmaz, kalk. Hadi al bakalım jipini. Aa, bir de buna mı binelim? Tamam. Dur. Tıkıdık, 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 tıkıdık. Tıkıdık, tıkıdık, tıkıdık. Tıkıdık, tıkıdık, tıkıdık. Tıkıdık, tıkıdık, tıkıdık. Aa, çok güzel değil mi annem? Çok keyifliymiş bu Çınar ya. Bizim oradaki parkta bundan yok değil mi anneciğim? Bak bu at çok güzel. Evet. Doğayla iç içe olan bir parka geldik arkadaşlar biz bugün.
Artık yeter. Ben benim artık
Tamam, senin için artık yeterli. Hadi kay bakalım. Al jipini de. İtfaiye jipini al bakalım. Hadi ben senin arkandan geliyorum.
Ben o
Kaydıraktan mı? Ama bence normal merdivenleri kullan anneciğim. Bu çok yüksek.
Burada ayağı var. Güneşe düt yapayım.
Hadi tut bakalım. Yavaş. Yavaş anneciğim, bak çok dikkatli ol. Elini bırakma. Ama bir daha bunu tekrarlamıyoruz, tamam mı?
Ay. Çıktım işte.
Tamam, aferin sana. Hadi şimdi bu büyük kaydıraktan kay bakalım.
Burada bari.
He? Aa, bir dakika, burada kaldı. Hemen veriyorum anneciğim. Nereden versem? Şuradan vereyim, yukarıdan sana. Otur oraya. Çok dikkatli ol. Wow, takla attı. Tamam, alacağım. Sen bir kay bakalım önce. Uh, aferin oğlum. Aa, yürüyerek mi indin?
Zip oldum ben.
Jip mi oldun sen?
Kayınımı alayım.
Peki sen otlardan niye almıyorsun anneciğim jipini? Bak şimdi gönderiyorum sana. Huu, gitti. Yakala yakala Çınar, yakala. Yakaladı Çınar. Karıncalar var anneciğim orada, basma üstüne. Karıncalar çok çalışkan hayvanlar, biliyorsun değil mi? Ben sana hep söylüyorum. Bak böyle burada arkadaşlara da gösterelim. Evlerine mama götürmek için ne kadar çok çalışıyor bu karıncalar ya.
Hı.
Aa, baksana anneciğim. Çok güzel çalışıyor. Görünüyor mu acaba arkadaşlar? Görebiliyor musunuz karıncaları?
Gördüm ben Ayşe.
Evet. Hadi bakalım devam et anneciğim.
Bye
Biz bugün parktayız arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar yeterli. Parkta yalnız başımızdayız. Çok güzel. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Çınar'cığım bay bay yapmak ister misin arkadaşlara?
bye.
Bay bay.